Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız da bu şekilde. Üç tane rengimizle yapacağız inşallah bugünkü yazmamızı. Böyle ben renklerimi hazırladım yazmamın içerisine uygun olarak. Yapacağımız modelimiz zor bir model değil hanımlar. Herkesin yapabileceği bir model. Ee, gösterişli de bir model. Bittiği zaman gayet gösterişli duran bir model olacak inşallah. Ben ufak tefek değişiklikler yaptım bu modelde. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle yazmam Cenk. Cenk'in desenli yazmalarından. İçerisindeki renklerim de bu şekildeydi. Şimdi ben e, şöyle bir renk hazırladım. Bakın bu şuradaki rengim benim. Yani çiçeklerin içerisinden değil de şu zemindeki rengim de değil, şu koyu rengini düşünerek elimde uygun olan bu vardı. Çizmeli bin dokuz yüz kırk dört bunun numarası. Bunu zeminde kullanacağım. Yani yazmamın e, zemin kısmında yeşili kullanmayacağım. Bunu kullanacağız bu sefer. Yeşilim var. Yeşilim de gene üst kısmında kullanacağım yeşili. Çizmeli marka yedi yüz on sekiz bunun numarası. Bir de şöyle lilam var. Buna e, uygun olarak şu, daha çok şuradakilere e, renk olarak daha uygun. Bunun da e, numarası beş yüz, markası da Leylak'mış. E, şimdi hemen dediğim gibi taban zürafalarımı bu defa bununla başlayacağım ben. Yapımı zor bir model değil. Gayet de güzel, gösterişli duracak bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Evet, buradan ipimizi tutturup hemen başlayalım. Bir tane zürafa şöyle geliyorum. Buna hemen geri dönüyorum. Bu tepe noktasına bir tane şöyle pırpır yapacağım. Aşağıya doğru buradan iniyorum. Yandaki gözlemeye geliyorum. Hiç boşluk bırakmadan, arada boşluğum olmayacak. Gene buna şöyle geri dönüyorum. Ve bir tane gene buraya pırpır yapıyorum. Tekrar bir yandakine gelerek aşağıya doğru iniyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Daha sonra modelimizin yapımına geçelim. Hemen yandakine batarak aşağıya doğru geldim. Şimdi bunu bir olarak sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciye geri döneceğim. Beşinci zürafamı yaptıktan sonra bu beşinci zürafama geri dönüyorum. Şöyle düğümümü sola doğru aldım. Şimdi buraya şöyle bir tane pırpır yapıp başlıyorum. İpimi yukarıya doğru aldım. Buradan tekrar aşağıya doğru iniyorum. Burada bir tane sinek kanadımız oldu. Üç tane sinek kanadımız olacak buradaki gözlememin içerisinde. iki ve üç. üç tane sinek kanadımı yaptıktan sonra yandakine batarak aşağıya doğru indim. Burada da bir, iki, üç, dört tane bıraktık. Gene bir, iki, üç ve dört. Beşinciye geldiğimde gene modelim, ara modelim için geri döneceğim. Bu beşinci. Buna geldiğimde tekrar ara modelini yapmak için geri döndüm. Bir tane pırpır bırakıyorum tepeye ve buradan hemen yandakine geçiyorum. Ara modelim benim böyle hanımlar. Şimdi bakalım, arasını zaten çok fazla bırakmayacağım. Gene üç tane falan bırakmayı düşünüyorum. üç tane yaparım. Sonra altlığı kadarıyla bunlarla dolduracağım. Üst kısmımıza bu lilamızla devam edeceğiz. Evet, aralarını üçer tane bıraktım hanımlar. Modelimiz çok ağır bir model değil ya. Çok fazla açmaya gerek yok. Böyle gayet ideal oldu. Şu aradaki sinek kanadıma tutturuyorum ipimi, düğümümü sıkacağım. Ve buradan hemen bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Bunun yarısı kadar bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. İçerisinden geçip şöyle. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. İçerisinden geçip Tekrar aynı yere batıyorum ve buraya bir tane de gene bunun yarısı kadar yapacağım. Bu şekilde yukarıya doğru biraz ilerleyeceğiz. Tekrar gene kenar pırpırını yapıyorum. Bir tane kenar pırpırını yapıyoruz büyük. Ee, bir tane de hemen onun yanına onun yarısı kadar bir pırpır yapıyoruz. O pırpırın da zaten üzerine batıp içerisine batıp üzerine doğru çıkıyoruz, yani yukarıya doğru ilerlerken. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum bunu, yoksa e, bunu çok bilen arkadaşım vardır zaten. Şöyle geliyorum. Şuradaki boyutunu ayarladıktan sonra biraz büyük oldu, azıcık açacağım. Evet. Şimdi bir tane daha şunu küçüğünü yapacağım ve bitireceğim. <clears throat> Yukarıya doğru gitme işlemini bitireceğim tabii ki. Bakın şöyle sayın. E, isterseniz şu kenar pırpırlarını sayın. dört tane oldu. İsterseniz de şuraya da sayabilirsiniz. Gene dört tane oldu. Şimdi içerisine geçiş yapıyorum. Tepe noktasına üç tane pırpır bırakacağım. bir, iki ve üç. Şöyle üç tane tepe noktasına bıraktım. Şimdi de buradan şuralara batarak, bakın şuralara batarak aşağıya doğru ineceğim ve inerken de karşı pırpırlarını yaparak ineceğiz. Yani şöyle. Kendiliğinden zaten e, bu ipimiz şekil alıyor buradan inerken. Bu tarafı yaparken e, belki şey olabilir hanımlar. E, modeliniz böyle yamuluyor gibi olabilir. E, onda hiç tereddüt etmeyin çünkü karşı tarafı yaparken o yamulma artık düzelecektir yani. Bu tarafa gideceğimiz zaman oradaki kısım kendiliğinden düzeliyor. Ve şu en sonuncu olan kısma da gelip iplerimi keseceğim. Şöyle. Evet, bu şekilde.
Dip noktasından alıyorum bunları. Şunu en dipten alabilirim. Şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. Şuradaki yerime geliyorum ve ipimi buradan sıkıca gene tutturdum. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Yanına iki tane bunun yarısı kadar yapacağım. Şöyle bakın. Bir ve iki. Yarısı kadar yaptım. Şimdi hemen ipimi atlatıyorum bu tarafa. Buradan pırpırımı yaptım tekrar kenardaki. Şu kenardakine geliyorum. Yandaki gözlemenin içerisine geldim. Yukarıya doğru çıkıyorum gene buradan. Eksiltme işlemleri yapıyoruz yani hanımlar buradan. Ve buraya da gene bir tane şöyle pırpırımı yaptım. İyice sıkılaştırdım böyle ipimi. Modelimi de şöyle biraz yukarı doğru kaldırdım. Bunu da buradan keseceğim. Bakın yapraklarımız çok güzel açılan bir yaprak oldu. Şimdi şöyle çevireceğim. Yapraklarımın şu pırpırlarının kenarlara bakmasını istediğim için çevirdim. Gene buradan başlayalım. Sıkıca tutturdum. Bunu da aynı şekilde tamamlayacağım hanımlar. Videom uzun olmasın. Onun için bunları ben tamamlayayım. Aynısını yapacağım. Şu yaprağı yaptığım gibi bunu da tamamlayacağım. E, şunları da gene aynı renklerle yapacağım. Ben farklı bir renk kullanmayacağım. Bunlarla devam edeceğim. Tamamlayayım hepsini. Yazmamızın üzerindeki duruşuna da gene birlikte bakalım. Evet, en son haliyle bir bakın hanımlar, ne kadar güzel bir model oldu. Çok beğendim gene. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Sanki ben böyle biraz lavanta gibi de düşündüm. Bana öyle geldi yani daha doğrusu.
Bütün yazmalarınıza yakışan, severek yapacağınız bir model. Ee, bu modeli en sık haliyle bu şekilde yapabilirsiniz. Daha fazla sıklaştırılmaz. Açmak isteyenler olursa tabii ki aralarını şu üçer tane bıraktığımız yerleri açabilirler ama daha sık yapmak güzel durmaz. Birbirine girer bu sefer modeller. Ama bu şekilde çok çok güzel bir görüntüsü var. Bu dut oyasını lila ile yaptığımız zaman da e, dediğim gibi lavantayı andıran bir model oluyor sanki. Burası benim iğneyi oyasını yaptığım tarafım, ön yüzüm. Ben buradan yaptım. Bir de diğer taraftan şöyle bu taraftan gelen arkadaşlarım için. Oyalarınızı bitirdikten sonra sabunlu bir bezle böyle ütülerseniz eğer kesinlikle bozulma yapmayacaktır. Tabii ki e, bu ipler için söylüyorum. Bu ipler kullanıyorsanız eğer bu ipleri sabunlu bir bezle bittikten sonra ütülerseniz hiç bozulma falan yapmayacaktır. Tabii ben şu anda sabunlu bezle yapmadım. Hafif bir şekilde sadece ütüsünü yaptım. Devamını getirmediğim için. E, getiriyor olsaydım gene sabunlu bezle muhakkak yapardım. Yazmam şöyle bir yazma. Çok güzel renkleri var hanımlar. Tonları falan çok güzel. Gene bu senenin e, yeni sezonun bir yazmasıydı. Tabii ki e, şimdi artık yeni yazmalar gene çıkacak. Bunun kenarına da gene modeller yapmıştık. Markasını göremedim. Heh, markası buradaymış. Cenk'miş hanımlar markası da. Yazmamızın üzerinde duruşu da şöyle bakın. Ben yapıyor olsaydım bu modeli üç yüz elli T L'den aşağıya yapmazdım. Ee, yani verebileceğim en düşük fiyat üç yüz elli T L olurdu hanımlar. Artık yani bir kilo et parası ancak üç yüz elli T L verdiğiniz emeğe değmesi lazım. Ee, bu modeli de yapıyor olsaydım ben aşağı yukarı benim on beş günümü on günümü alırdı. Yavaş yavaş yapıyorum çünkü oturduğum zaman böyle bir kenarı baştan aşağıya bitirecek şekilde yapamıyorum. Vakit de olmuyor. Dediğim gibi belki on günde on beş günde ancak yapacağım bir model olurdu ve o fiyatlara yapabilirdim. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek yaptım, çok beğenerek yaptım. Yazmanın içerisindeki duruşunu da çok beğendim. Beğeniyorsanız siz de beğeni yapmayı unutmayın lütfen.
Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım kaydetmeyi unutmasınlar. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.